Kıymetli takipçiler merhabalar. Diz ağrılarıyla alakalı bir egzersiz videosu hazırladık sizlere. Bu egzersiz videosunun amacı özellikle yaş ile ilerleyen diz eklem harabiyetlerinde eklem dokusunun, eklemin kas yapısının hızlıca düzelerek ağrıların kısa sürede geçmesidir. Bu yüzden egzersizlerinizi uzun süre tekrarlamanız gerekmektedir. Özellikle birçok hasta grubunda karşılaştığımız durum sadece müdahaleyle iyileşmeyi beklemek. Egzersiz yapmadan iyileşmek çok mümkün olmamaktadır. O yüzden lütfen bu egzersiz videolarını dikkatlice izleyerek tekrarlayınız. Gün içerisinde 3 kez söylediğimiz gibi tekrarlamanızı önermekteyiz. Birçok egzersiz videosunda amacımız bu. Şimdi egzersizlere geçebiliriz.
Bu hareketimizde sert ve düz bir zeminde ayaklarımızı uzatarak oturalım. Diz kapaklarımızı yere doğru bastırıp 10 saniye bekleyelim. Burada kasılmayı diz kapaklarının üzerindeki büyük kas gruplarında hissedeceksiniz. Hareketi 10 kez tekrarlayalım. Bu hareketimizde de önceki harekette olduğu gibi sert ve düz bir zeminde ayaklarımızı uzatarak oturalım. Dizlerimizin altına yaklaşık 10 santim çapında bir rulo havlu veya şekilde gördüğünüz gibi bir nesne koyalım. Diz kapaklarını yere doğru bastıralım ve ayakların yerden kalkmasını sağlayalım. Bu pozisyonda 10 saniye bekledikten sonra pozisyonumuzu bozalım. Bu hareketi 10 kez tekrarlayalım. Bu hareketimizde de ayaklarımızı uzatarak sırt destekli bir yerde oturalım. Ayak bileklerimizin altına bir önceki egzersizde kullandığımız havluyu koyalım. Diz kapaklarını yere doğru bastıralım ve bu pozisyonda 10 saniye bekleyelim. Bu hareketi 10 kez tekrarlayalım. Bu hareketimizde sert ve düz bir zeminde sırt üstü bir pozisyonda yatalım. Bacaklarımızı yerden kaldırarak bisiklet sürme hareketi yapalım. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bisiklet sürme hareketini olabildiğince geniş bir açıda ve yavaş yavaş yapmaktır. Hareketi yaklaşık 30 saniye boyunca ara vermeden tekrarlamalısınız.
Bu hareketimizde sert ve yüksek bir yerde ayağınızı bilekten itibaren dışarıda olacak şekilde oturunuz. Dizinizin altına ince bir havlu veya çarşaf koyunuz. Bunun amacı yatak köşesinin diz altını rahatsız etmesini engellemek olacaktır. Dizinizi bükerek kilitleyip 5'e kadar sayınız ve bırakınız. Toplamda hareketi 10 kez tekrarlayınız.